Merhaba arkadaşlar, Otomobil Sevdalıları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2005 model Toyota Corolla. Aracımız 1.6 motor, 110 beygir, 150 Nm torka sahip. Teknik detaylarını zaten sizlere sürüşte de bahsedeceğim. Şimdi aracımızın arka koltuğuna geçiyorum. Arka koltuktaki diz baş mesafesinden sizlere bahsedeceğim. Detaylarına geçiyoruz. Aracımızın <laughs> şöyle arka girişinden bahsedeyim sizlere. Arkadaki kapısını gösterelim. Şöyle iç yapısından bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz üzere aracımızın şaft tüneli biraz yüksek. Bu yüzden ortada oturan üçüncü kişi biraz bu araçta oturmakta zorluk çekebilir. Fakat aracın şu şekilde şu mesafesi geniş olduğu için, yani en mesafesi geniş olduğu için yine de sürüşte rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Şurada arkadaşlar yumuşak bir süngerimsi kaplama kullanmışlar. Bu benim oldukça hoşuma gitti. Şuralarımız sert plastik. Fakat Toyota'nın arkadaşlar kalitesi nerede belli oluyor? Kapı tokluklarında belli oluyor. Aracımız yaşına rağmen kapısı oldukça ağır, tok bir dayanıma sahip. Yani bu anlamda gayet benim hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi şurası kumaş bir yapıyla kaplanmış. 2005 yılında olan bir araca göre gayet aracın kapı hissiyatları, dayanımı gayet iyi. Gördüğünüz üzere camlarımız zaten otomatik. Sürüşte zaten ondan yine bahsedeceğim. Şöyle aracımızın içine biniyorum. Şu an ben ön koltukta rahat otururken gördüğünüz üzere benim diz mesafem oldukça geniş. Yani şurada nereden baksanız şu kadarlık bir diz mesafem var. Baş mesafesi olarak da yine diz mesafesi kadar bana bir baş mesafesi de sunuyor. Yani bu arabada yolculuk yapmak, uzun yola gitmek oldukça kolay arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınız bir durum yok. Şimdi aracımızın bagajına geçelim. Bagajındaki detaylarından da size bahsedeyim. Şurada bahsetmek istediğim şeylerden biri de arkadaşlar, emniyet kemerlerini, tokalarını gömmeli yaptıkları için yolculuk esnasında sizin sağınıza solunuza, affedersiniz bir tarafınıza batmıyor. Bu da gayet güzel bir detay. Bazı araçlarda onu böyle batan cinsten yapıyorlar. Beni çok rahatsız ediyor. Kapatırız. Dediğim gibi kapılar ağır olunca <laughs> bazen kapatmakta zorluk yaşıyoruz. Arkadaşlar aracımızı şuradaki damak vasıtasıyla açabiliyorsunuz. Aynı zamanda anahtarla da açabilme özelliğine sahip. Şu şekilde göstereyim. Bagajımız bir hatchback otomobile göre oldukça geniş. 437 litre bir bagaj hacmine sahip bu aracımız. Gördüğünüz gibi bu aracımızda LPG olduğu için simit tüp LPG'si var. Tabi onu koyduğunuz zaman bagaj alanınız biraz daralıyor. Çünkü stepneyi mecburen buraya koymak zorunda kalıyorsunuz. Bunun haricinde bagaj size oldukça yeterli gelecektir. Koltuklarımız yine her hatchback otomobilde olduğu gibi 2'ye 1 oranında katlanma özelliğine sahip. Arka koltuğu anlatırken onu söylemeyi unuttum.
Gördüğünüz gibi bagajımız da gayet güzel. Her yerini kumaş bir şekilde kaplamışlar. Görüntü anlamında sıkıntı oluşacak bir durum yok. Şurada yine tutma kulplarımız var her iki tarafında da. Bu şekilde tutup gayet kolay bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Şimdi aracımızın sürüş detaylarına geçiyorum. Aracın konforundan, <laughs> motorun gidişatından sizlere bahsedeceğim. Hadi sürüş detaylarına geçelim.
Arkadaşlar göstermek istediğim, bakın her araçta ilk başta göstergeler gözükür. Fakat Toyota Corolla'da gördüğünüz gibi ekran ilk başta, şöyle bir yakın gösterebilir misin? Bakın gördüğünüz gibi ekran gayet karardı. Şimdi anahtarımı çeviriyorum, ışıklarımı açacağım. Gördüğünüz gibi ışıklarınız kapalı olsa bile beyaz bir aydınlatma ışığı geliyor. Şimdi aracımızı çalıştıralım, size ilk çalışışını da göstereyim. Aracımızın arkadaşlar 1.6 olduğu için çalışma sesi oldukça güçlü. Yani ilk baştaki o güzel sesi duyuyorsunuz. Benzinli araçların sesini ben her zaman beğeniyorum. Yani güzel bir hırıltıyla beraber çalışıyor. Bu araç da oldukça güçlü bir araç zaten. Dediğimiz gibi 1.6 bir araç. Şimdi aracımızdan başlayalım. Arkadaşlar aracımızın yan aynaları yılıyla aslında orantılı bir şekilde geliyor. Günümüz otomobillerinde biraz daha yan aynalar büyük tasarlanıyor artık. Büyük yapılıyor. Bu aracımızın yan aynaları o kadar büyük tasarlanmış bir şekilde değil. Boy anlamında, en anlamında pardon bir sıkıntısı yok. Ancak boy anlamında biraz daha geniş yapsalar görüş açısı anlamında daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Bu yüzden bazı park manevralarında park ederken zorluk yaşayabilirsiniz. Yani kaldırıma sıfır yanaşırken değil de arkaya yanaşma anlamında biraz sizi yanıltabilir. Çok zorluk çekiyor musunuz? Hayır, çok fazla bir zorluk yaşamıyorsunuz bu anlamda da. Şimdi aracımızın sürüş detaylarından devam edelim tekrardan. Yan aynalarından bahsettik. Arkadaşlar bu şuralarda gördüğünüz gibi hatchback arabalarda genelde kelebek camlar konur. Hani kör noktaları görebilin diye. Bu araçta öyle bir işlem yok. Genelde tabii bu yılın getirdiği bir şey. 2005 yılında çok fazla böyle kelebek cam koyan bir araç yoktu zaten. Honda Jazz'ların falan modellerinde vardı. Fakat kör nokta anlamında çok bir şey zorlanmıyorsunuz. Yani aracın evet sütunu kalın. Fakat yine de kör nokta anlamında çok sizi zorlamıyor. Yani viraja girerken de görme anlamında bir problem yaşamıyorsunuz. Direksiyondan bahsedelim arkadaşlar. Direksiyonunda herhangi bir ses açma, ses kapama tuşu falan vesaire yer almamakta. Fakat direksiyonun ele oturuşu gayet güzel. Yani hem şu simidin kalınlığı, gördüğünüz gibi 2005 yılında herhangi bir kaplama yok. Ama gayet güzel, ne bir soyulma ne bir şey. Yapısı gayet güzel arkadaşlar. Ele oturuşu da gayet keyifli. Yani ben bu direksiyonu kullanırken, özellikle şehir içinde virajlara girerken kullanırken keyif alıyorum. Aracımız 4 cam otomatik olarak geliyor. Benim sol kapımda bütün camlarınız otomatik olarak yer almakta. Tam otomatik olarak yer alıyor. Burada aynı zamanda çocuk kilidi, işte şu tarafta aynalara ayarladığınız bir düğme falan vesaire. Hepsi benim sol tarafımda burada yer almakta.
Yani bu anlamlarda hemen şurada hepsini kontrol edebileceğiniz şekilde yapmışlar. Gayet güzel. Göstergelerimiz arkadaşlar beyaz ışık şeklinde geliyor. Yani beyaz olarak yanıyor. Benim göstergeleri çok büyük olduğu için oldukça hoşuma gidiyor. Özellikle böyle devir göstergesinde büyük bir şekilde yer alması benim hoşuma giden detaylardan biri oldu. Yakıt göstergeniz de zaten burada hemen yer almakta. Arkadaşlar bu aracımızda radyo ünitesinde yer alan şeyler var. Mesela ortalama kaç tüketimle gittiniz? Yani 100 kilometrede ne kadar yaktınız? Anlık tüketiminiz buradaki radyo ünitesinde yer alıyor. Buradaki ekran yerine radyo ünitesindeki ekrana konumlandırılmışlar. Toyota bunu çok uzun bir süre devam ettirdi arkadaşlar. Yani Corolla'lar bunu bayağı uzun süre devam ettirdi. Yeni kasalarında ancak bunu gösterge ekranına doğru bağladılar. Bu da böyle bir detay olarak paylaşayım bunu da. Şuralara yani şöyle bir duruş olarak baktığınız zaman arabaya asla bu aracı 2005 model bir araba gibi görmüyorsunuz. Yani segmentinin üstündeymiş gibi yer alıyor. Yani şuradaki malzeme kalitesi, atıyorum şuradaki cepler, böyle bir kapaklandırma falan. Sanki bana 2005 değil de daha üst böyle 2010-2011 yılındaki bir arabada yolculuk yapıyormuşum hissiyatı veriyor. Bu benim oldukça keyif aldığım noktalardan biri oldu. Yani ben araca bindiğim zaman şöyle görsel anlamda gayet güzel duruyor. Her şeyi oturaklı yer alıyor. Arkadaşlar bu araç Terra paket diye geçiyor değil mi? Yanlış bilmiyorsam Terra paket diye geçiyor. Bunların full paketinde şurada dijital klima olduğu zaman buralarda hani bir şeyler yanıyor. Şu an bu araçta aktif edebilirsiniz. Fakat manuel klima olduğu için herhangi bir ışık yanmıyor burada.
Bir de kanka Antalya'nın güneşinden de kaynaklanıyor aslında. O ön camlarda film olmadığı için iyi.
Tabi şimdi yani başka memleketlere göre bizim memleketin sıcaklığı bir başka yani.
Evet. Malzemesi sağlam.
Ama malzeme kalitesi olarak harbi araba güzel yapmışlar. Yani bu yıllardaki atıyorum bak şimdi mesela tabi bununla kıyaslayamayız ama atıyorum Linea'lar var.
Baksana yumuşak.
Abi daha şurası işte buradaki soyulmalar, direksiyondaki soyulmalar falan. Daha 2015 model araba yapıyor adam. 2 sene içinde soyulmaya başlıyor. Yani şimdi bunlarla kıyaslarsan yani malzeme kalitesi anlamında Toyota'nın kalitesinden bahsetmek lazım. Ya Toyota bu işi gerçekten aile <laughs> arabası olarak ve kaliteli bir otomobil olarak gayet güzel yapıyor. Ya bir şuraya aynen ekran taktırsan falan var ya, bu araba abi seni zaten uzun yıllar devam ettirir.
Yol bilgisayarı falan. Aynen ben de öyle düşünüyorum.
Yani bu arabayı zaten arkadaşlar bu aracın böyle kronik problemi olan bir araç da değil yani. Hani şöyle baktığınız zaman bu arabayı böyle normal bakımlarını yaptırdığınız zaman kolay kolay sizi sanayiye götüren, yani sen arabayı çok aktif olarak götürmeyen bir otomobil.
Götürmeye. Aynen aynen.
Yani sen arabayı aktif kullanıyorsun. Ben senden daha hiç duymadım. Abi arabanın şurasında şu arıza var da biz de gittik sanayiye falan diye. Hiç sohbetimiz esnasında denk gelmedim. Var mıdır öyle hani ya şu da çok arızalanıyor dediğim bir nokta?
Ya aracın ekstra bir arızalanan parçası yok. Öyle bir parça problemi yok. Allah'a şükür başımıza bir şey gelmedi. Ama tabii motor bakımlarını falan yaptırman gerekiyor kilometresinde.
Aynen.
Onun dışında hiçbir sıkıntısı yok.
Yani cep olarak da seni <laughs> üzmüyor açıkçası.
Torpidosu arkadaşlar, bu aracın kilitli bir torpido yapısı var. Yani çoğu otomobilde biliyorsunuz sadece damak koyarlar, başka bir şey koymazlar. Bunu anahtar vasıtasıyla torpidosunu kilitleyebiliyorsunuz. Böyle bir detay olması da güzel. Şöyle ama şöyle bir torpidomuz yok. Ama derinlik anlamında da sizi üzmeyecek. Yani eşyalarınızı zapt edecek güzel bir torpidosu var. Şey anlamında arkadaşlar, yani bu arabada eşya koyma anlamında çok bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yan ceplerin genişliği fena değil, güzel bir orana sahip. Şurada yine bardaklık cepleriniz yer alıyor. Şurayı da şöyle göstereyim size. Yani burada işte ruhsatları atıyorum. Kumaşlı bir güzel bir kaplaması var. Şurada da aslında küllümüz var ama enişten burayı pek, yani sen ve enişten burayı küllük olarak değil daha çok <laughs> ya böyle kart için falan kullanmışlar.
Yağ kartı <laughs>
Yani cep anlamında dediğim gibi herhangi bir sıkıntı teşkil edecek bir otomobil değil. Şurada
Lan dur bir dakika, kamera video çekmiyormuş.
Bundan çıkıyor.
nasıl video çekmiyor?
Lan videoda değilmiş, ben videoda sandıydım.
Kaç dakika yayınmış?
Kanka bu şey mikrofon takılı değil ya, bu sadece görüntü anlamında. Sesi bundan alıyorum.
Mikrofonu sen niye çıkardın oğlum?
10 dakika doldu.
Kaç dakika?
10 dakika civarı.
10 dakika çektin mi?
Hmm,
10 dakika tamam oğlum. O bizim bir tek konuşmaları.
Nerede kalmış?
Bizim konuşmaları kesmiş kanka herhalde.
büyük ihtimalle.
Bir baksana abi nerede kaldın?
Tamam, şaka yapamadım. Devam.
Hasan.
Oğlum Hasan böyle şey yapılır mı?
Ya.
İndir ya sağda. İndir, indir, indir sağda.
Şurada indirip iki dövsek mi? Polise teslim ederiz, devam ederiz.
Halka kavşağında bırakırız kanka.
Lan Hasan nerede kaldığımı unutturdum var ya. Çekmedim dedi. Aha dedim gitti bütün video dedim ya.
Bol bilgisayar dedik kanka. Bunu önce söyledik kanka.
Ha, şey diyorduk ya.
Önceden. Evet.
Arkadaşlar burada güzel bir kol dayamamız da var. Şöyle içi de oldukça geniş. Onun zaten fotoğrafını çektim. Fotoğrafını şöyle koyarım. Detaylı bir şekilde görürsünüz. Bastığım zaman anında kavruyor götürüyor ya. Şu abi açıldı mı yardırıyor ya. Ya benzinli araçların bu şey keyifli. Bir de bu araç 150 Nm torka sahip. Yani neredeyse bir dizel araca yakın bir tork seviyesine sahip. Benzinli arabalar arasında tork değeri yüksek olan araçlardan. 1.6 motorla beraber 150 Nm tork gayet güzel götürüyor arabayı. Ben keyif alıyorum ya bu arabayı kullanmaktan. Yani seninle birçok kez bindik.
Hatchback sınıfı olarak.
Genişlik anlamında hem yani şu mesela yan yana otururken bile birbirini sıkmıyorsun. Yani arabayı ferah bir tasarıma sahip. Bu anlamda da gayet güzel. Aracımızın yakıtından bahsedeyim arkadaşlar. Tabi araç geçmiş yılların aracı, <laughs> benzinli aracı. 1.6 motor var. 1.6 motor biraz yakıyor. Yani eğer benzinle kullanmaya kalkarsan 10 litre civarında yakıyor. Fabrika değerleri şu an 9 litre civarında olduğunu söylüyor. Arabada LPG varsa seni üzmeden devam ediyor. Ama benzinli bir kullanmaya kalkarsan bunu, benzin olmasının getirdiği, günümüz koşullarının, yakıt fiyatlarının getirdiği pahalılıkla beraber 9 litre 10 litre civarında yakacaktır. Yani şu an günümüz koşullarında fabrika değeri 9 yazıyorsa 1 litre 2 litre daha koy üstüne.
Uzun yolda arkadaşlar bu arabayı 5,5-6 litre civarına kadar düşürebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi benzinli olarak bu araç sizi yakıt anlamında biraz zorlar. Ama LPG'niz varsa uzun yolda da 100-110 bandında gayet güzel tasarruflu bir yolculuk yapabiliyorsunuz. Yani LPG'nin bu avantajı var tabii ki. Araç uzun yıllardır LPG ile bildiğim kadarıyla LPG'li bir araç. Yani siz aldınız 7-8 senedir büyük ihtimal zaten LPG var.
7-8 senedir.
Herhangi bir uyum sorunu vesairesi, işte şu sıkıntısız çekti diyeceğiniz bir durum da olmuyor. Ya vites küçülttüğün andan itibaren çok güzel kavruyor. Mesela şu an bak dip gaz yaptım. Özellikle böyle 3000-4000 civarında tork da vermeye başlıyor. Güzel hırıltılı bir ses de var. Ulan Allah, şöyle bir gaza basası geliyor <laughs> adamın ya.
Bir de kanka tüpte de mesela ne deniyor bakımı mı değişimi mi ne o da oldu ya. Arabada.
Kazan değişimi.
Büyük ihtimal.
Kazan değişimi falan oluyor.
Tabii tabii.
Belli bir yıldan sonra mecburi koştular artık.
Yani
Yani LPG'li araç varsa arkadaşlar, yani tamam yakıttan tasarruf yapıyorsunuz. Fakat LPG'niz belli bir yılı doldurduysa 10 yıl artık bildiğim kadarıyla komple değiştirmeniz gerekiyor kazanla. Yani normal rutin bakımları da LPG'nin zaten ayrı. Hani LPG'li araç kullananlar bu konuya hakimdir. LPG'nin bakımlarında, ayarını da düzenli yapmak zorundasınız. Yoksa araç atıyorum 300-400 erime sıcaklığında, yani o sıcaklıkta çalışıyorsa LPG 600-700 derece sıcaklığa kadar çıkartıyor. Eğer siz bu ayarı düzgün yaptırmazsanız ve bunun da üstüne çıkarsa araç yıl içinde size sibop erimesi olarak geri dönüyor. Yani LPG'li araçlarda işte sibop erimesi bu anlama geliyor. Sibop erimesi de arkadaşlar maliyetli bir olay. Yani bunu maliyetsiz yapabileceğiniz bir durum yok maalesef. Aracın koltuk rahatlıkları da fena değil arkadaşlar. Yani şu yanal destekleri yılına göre dediğim gibi yine gayet güzel. Hani beni oldukça tutuyor. Tabii şu an bu arabamızda kılıf da var ama kılıf olmasa da bu aracın orijinal koltuklarındaki yanal destekleri de mutlu ediyor yani. Minder mesafesi anlamında sadece, yani şu baldır desteği anlamında biraz kısa kalıyor. O da zaten işte sınıfına göre gayet normal. Yani bu sınıftaki araçta zaten çok böyle bir minder mesafesi, baldır destekleyen bir koltuk minderi bekleyemezsiniz. Ama bu yine de yılına göre gayet güzel. Yani şu an ben otururken herhangi bir rahatsızlık hissetmiyorum. Arabayı bayağı övdük ya, güzel, hoşuma gitti bu. <laughs> Arkamızdaki araçlar şöyle geçsin. Çekiyorsun değil mi lan?
Evet.
Sonra ayvah tüh yandım bittim olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın yaklaşık 0-100 testini yapacağım. Şöyle önümüz arkamız bir müsait olsun. Şöyle başlayalım yavaştan. Aracımızı sizin için benzin aldık. Şöyle hafif gaz verelim.
6000 devire kadar arkadaşlar güzel çeviriyor. İkinci vitesteyim. Daha 3'e atarken arkadaşlar 100 olduk zaten. Yani 100'e doğru gidiyor şu an. Önümüze arabalar geldi. Bakın şimdi ara hızlanmasını da göstereyim size ışığa doğru giderken. Bakın dip gaz yaptım. Küçültmüştüm. Çok güzel götürüyor ya vallahi. <laughs> Şiir gibi gidiyor. Fren mesafesi de bu aracın oldukça güzel. Yani şöyle ben ne kadar basarsam o kadar tutuyor. Bu benim hoşuma giden bir detay. Atıyorum böyle hani bastığım zaman lak diye beni olduğum yere sabitlemiyor. Bana bırakıyor biraz da. İstediğin kadar ayarla kardeşim diyor. Nasıl basarsan diyor ben öyle tutarım diyor. İster yapıştır diyor, ister yumuşak durdur arabayı diyor. Şöyle tekrardan aracımızı tüpe alalım. Çok arkadaşlar 0-100 testi gibi olmadı ama en azından yani hızlanmasını görün. Ben size şu şekilde açıklayayım. Arabada yaklaşık 100'e giderken 3000 devir civarında gidiyorsunuz. 6000 devire kadar bu arabayı uzatabiliyorsunuz. Yani uzun yolda da sizi üzmeyecek, hız anlamında sizi üzmeyecek bir araba. 120-130 bantlarında rahat güzel bir yolculuk yaparsınız. Yani 120 ile giderken bu araba yaklaşık 3100-3200 devirlerde falan gidiyordur hemen hemen, yanlış tahmin etmiyorsam. Zaten daha önceki seninle kullanımlarında da öyle şahit olmuştum.
Yani hemen hemen.
Yani o civarlarda gidecektir. Şu motorun sesi çok güzel ya. Bu videoyu enişteme seyretmesek şimdi eniştemin içi gitmesin. <laughs> Anıl ne yapıyorsun lan bizim arabayla diye.
Babamın değil de benim biraz gitti az önce <laughs> yok. Yani canın sağ olsun ya.
Eyvallah kardeşim.
Bu arabayı zaten ben aileden başka bir tek kullanan sensin zaten.
Biz de kendimizce Aslan Burcu olarak iyi araba <laughs> kullandığımızı düşünürüz.
Yani. Sen de mi Aslan Burcu'sun?
Tabii oğlum.
Aa, ben de Temmuz'um.
Oğlum, aramızda bir sene var ama sen.
Benim vay arkadaş benim ayıp olmuş.
Daha adam kuzeninin doğum gününü bilmiyor.
Şu Facebook çıktı çıkalı, Facebook çıktı çıkalı, bu işler hep böyle Facebook'a yıktık, <laughs> insanlığımızı kaybettik.
6 sene senin. <laughs> Bu işler bozuldu ya. <laughs>
Daha samimi kanka.
Aracımızda 90 kilometrenin üstünde artık yavaş yavaş rüzgar sesi almaya başlıyorsunuz. Yalıtım seviyesi anlamında gayet güzel bir araba. Motor sesi alıyorsunuz fakat motorun sesi asla sizi rahatsız etmiyor. Yani kötü bir motor sesine sahip olmadığı için bu hırıltı sizin hoşunuza gidiyor. Özellikle dizel bir araba kullanıyorsanız bana şu an mesela sessiz geliyor. Ben dizel kullanıyorum. O yüzden şu an bu motor bana sessiz çalışıyormuş gibi geliyor. Benzinli araç kullananlar belki diyebilir hani sessiz çalışıyor falan. Çok rahatsız etmiyor yani, güzel. Yalıtım anlamında yine motor anlamında da yalıtımı var tabii ki aracımızın. Yol sesi anlamında pek fazla yol sesi almıyorsunuz arkadaşlar. Yani yüzün üstüne çıkmanız lazım ki artık rüzgar sesiyle beraber bir tık iki tık böyle yol sesi gelsin. Bunu da çok güzel, çok böyle az böyle şey açtığınız zaman bile, yani çok müzik açtığınız zaman hemen tolere ediyorsunuz. Yani duymuyorsunuz.
Ya bir de ses sistemini şey yapalım.
Zaten güçlü bir ses sistemi var. Onu da gösterelim şöyle.
Ya ortalama bir ses seviyesi şudur herhalde bunda. Şu değil mi yani?
Yani 25, biraz daha düşük.
Aynen.
Aynen.
Yani güzel bir ses sistemimiz de var arkadaşlar. Yani çok az açtığınız zaman hem rüzgar sesini hem yol sesini bu anlamda tolere edebiliyorsunuz. Videomuzun arkadaşlar artık sonuna gelelim. Var mı eklemek istediğin bir şey? Ya şunu da anlatmadın. Arabada şu da vardı.
Araç manuel.
<laughs> Evet,
O arabanın otomatik vites versiyonu da var çünkü.
var ama otomatik vitesi şeylerine genelde şu yorumu yapıyorlar. Allahu Ekber şanzıman diye geçiyormuş bunu. <laughs> İnternette araştırdım.
Ya.
Niye böyle diyorlar dedim. Robotize bir şanzıman ya. 4 vites olarak geliyormuş. Hem bakımları olarak hem de sarsıntılı çalışması olarak Allahu Ekber şanzıman diye geçiyor.
Vites geçişlerini hissettiriyordur. Belki o yüzden
Aynen yani şunu yapıyormuş sürekli. O yüzden diyorlar ki Allahu Ekber şanzıman. <laughs> Yani gidiyor ama nasıl gidiyoruz diye.
o yıllarda 2005 yılında, 2006 yılında tabii ki daha
Tabi yani onun getirdiği bir eskilikle beraber.
yani bu Toyota bize dava açacak sonra. <laughs>
<laughs> Alın lan şunlardan arabayı.
Benim şanzımanı mahvettim.
Yok ya, Toyota severiz. Şunu arkadaşlar videonun başından söylemeyi unuttum bu arada. Buralarımız yılına göre, bakın bu yıllardaki arabalarda hepsi burası plastik kaplamadır. Bu arkadaşlar kollardaki, yani şu kol dayama yerlerindeki yumuşak kaplama burada da devam ediyor. Yani bu yıllardaki arabada, çoğu arabada yoktur bu. Toyota bunu gayet güzel yapmış.
Hadi kapatalım.
Kapatıyor.
Arkadaşlar videomuzun artık sonuna gelelim. Kuzenim İbrahim Kuşanoğlu'na huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Konuşamadım.
Rica ederim.
Kardeşim kamera arkasında olan Hasan'a da teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bana abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.